Gelsene buraya. Gel bak ne var burada. Ayna var. <laughs>
Bungalov.
Çok değil ama.
Neyse biraz sonra deniz.
Ay biraz yürüdük. Yürüdük birazcık, öyle gezindik. Birkaç bir şey aldık Carrefour'dan. Şimdi öyle gidiyoruz eve. Bu arada bu böyle <laughs> sesi kıssana biraz. Şey evler var ya, bungalov. Bizimki bungalov değil de biraz daha ev gibi ama o tarz. Böyle şömineli havuzu falan zaten videolarda görmüşsünüzdür. Şöyle Sapanca Dream Houses diye houses. Aynen. Güzel ya bayağı ama tabii şömineyi yakmak biraz zor. Şömine de değilmiş, sobaymış da. Öyle. Şöyle <laughs> geldik. Şimdi bitti. Şimdi arkadaşlar akşam böyle pişirmek için köfte aldık. İki tane filtre kahve aldım. Kahvesiz yapamıyorum ya. Çok seviyorum. 3 tane biber. Çarşamba dönüyoruz ama iki tane soğan aldık. Çarşamba dönüyoruz dedik alalım yine. Çünkü şey yapmak köfte falan. Şampuan almamışız buraya gelirken. Şampuan aldık. Azıcık bir avuç zeytin. Burada da domatesli şey var. Kırmızı biber. Kırmızı bibere de bayılıyorum bu arada. Burada da aynen domates var. Domates biraz şey olmuş ama. Onur da şey yapıyor. Dur göstereceğim şimdi. Mangal için. Aa, nereye kaybolmuş? Ha, buradaymış. Orada mangal yapacağız.
<laughs> Burada her yer disko topu gibi ya. Her yerden böyle ışıklar falan geliyor. Ay çok soğuk ama şimdi öğlen o kadar soğuk değil de akşam çok soğuk. Öyle bir de dışarı çıkayım bakayım ne var ne yok. Hala ama bir şey yok. Ama hava çok soğuk gerçekten. Şu aşağıda bir ışık var. O yanıp sönüyor bak. <laughs> Akşam da böyle birazcık dolandık ama gezecek pek bir yer yok. Hep böyle yemek yeme yerleri falan var. Ama bayağı karlı zaten. Şurada ileride bir şelale var. Tabii şimdi pek belli olmuyor da. Öyle yani. Neyse şimdi tekrardan geldik zaten.
Kızım ne olursun dön geriye dön. İnşallah bizi izliyordur. Kızım ben senin için geldim buralara.
Müsait değilim. Defol lütfen. Allah Allah. Kardeşim laftan anlamıyor musun ya? Kim müsait ya? Ay, kim çalıyor mu abi?
Ben çaldım abi.
Sen mi çaldın?
Evet abi.
Senin boyun yetiyor mu oğlum bu zile? <laughs> Evet arkadaşlar, sevgilim eğer şeyi bırakırsa
Evet, konuş.
video vlogu.
Dikkat et, buralar çok kaygan. <laughs> Ne yaptın? Kar atıyor oradan bana.
Sevgilim.
Ya dur bir. Ay çok güzel burası da. Bir saniye şimdi göstereceğim. Küçük küçük bir savaş oldu. Duman çıkıyor. Havuz da çok tatlı. Yerler çok güzel. Birkaç hain planım var ama bilmiyorum. Çok güzel burası. Hele her yer kar. Hiç soğuk değil. Şu an Sapanca'dayız. Burada da <laughs> küçük bir havuz. Bugün böyle bir misafirimiz var, değil mi? He, gel. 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 Sabah bir şeyler verdim, doyurdum. Gitmedi. Burada böyle bekliyor. Değil mi? Gel. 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 Korkuyor ama.
<laughs> Kar da başladı böyle ufaktan. Yarın gidiyoruz son. <laughs> Bir kahve aldım. Kahve içiyorum. Çok güzel. Hiç gidesim yok ama mecbur. Yarın dönüş vakti. Yarın dönüyoruz. Gidiyoruz. Ay ben de böyle çıktım ama neyse, şu anda kar yağıyor. Çok güzel. Çok güzel. Aynen hemen böyle kar oldum. <laughs> Kardan kadın oldum. Bilmiyorum, biraz böyle sanki burnum akıyor gibi ya. Hasta olacak gibiyim ama bilemedim. Ama çok güzel. Soğuk değil ama çok güzel. Şu ağaca da bayıldım bu arada. Palmiye. <laughs> Şeye gelmiş gibi. Şuradaki boydan ayna da çok güzel ama kar var orada. Gidemiyorum. Güzel yani öyle. Şimdi arkadaşlar biz birazdan çıkacağız. Ev sahibini bekliyoruz anahtarı almasını. Tatil bu kadarcıktı. 3-4 gün falan. Pazar günü çıktık. İşte pazar da buradaydık zaten. Yakın hani İstanbul Sapanca arası en fazla 2 saat falan. Neyse işte şimdi ev adamı bekliyoruz, çıkacağız. Güzel bir yer yani, bence gelinebilir bir yer. Ben çok beğendim. Sadece havuzu kullanamadık ama o da olsun. Yani sonuçta <laughs> bu karda kışta da havuz kullanmak da pek mantıklı değil. Öyle şöminemizi zaten kullandık ama bugün yakmadık çıkacağız diye. Öyle. Şimdi bu adam geldi arkadaşlar, görüşürüz.